Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Starbucks'ın en sevilen sonbahar kış içeceklerinden Pumpkin Spice Latte yapıyoruz. Öncelikle temel malzememiz şöyle balkabağı püresi. Dün balkabağı tatlısı yapmıştık. Oradan şöyle bir yüz gram kadar ayırdık. Suda haşladık bal kabaklarını. Daha sonra suyunu süzüp çatalla ezdik. Bakın şöyle çok güzel turuncu renkli bir balkabağı püresi elde ettik. Şimdi burada beş yüz mililitre yani iki kupa süt olacak şekilde tenceremizde sütümüz var. Bunun içerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar, bir tık daha eklemek istiyorum. Bol şöyle olsun. Balkabağı püremizden ekliyoruz. Şimdi de Pumpkin Spice Latte'nin baharat kısmını ilave edeceğiz. Yurt dışında bunun için Pumpkin Pie Spice diye bir baharat karışımı var. İçerisinde işte bir miktar tarçın, biraz zencefil, biraz karanfil, biraz yenibahar, biraz muskat. Bunlar belli oranlarda. Videonun açıklamalar kısmında hangi oranlarda var görebilirsiniz. Ben daha öncesinde hazırlamıştım. Şöyle bir buçuk çay kaşığı olacak kadar da bu bol baharatımızdan katıyoruz. Ve iki silme yemek kaşığı da esmer şeker. Siz beyaz toz şeker de tercih edebilirsiniz. Ya da tamamen sütünüzü, kahvenizi yaptıktan sonra bal ve pekmezle de tatlandırabilirsiniz. Şimdi yapacağımız, bunu böyle yavaş yavaş karıştırarak kısık ateşte ocakta iyice bal kabağı ve baharatlar süte aromasını verinceye kadar pişirmek. Evet, bal kabaklı baharatlı sütümüzü dökümü kolay olsun diye şöyle bir demliğe aldık. İçinde bal kabağı pürtüğü kalmaması adına da süzgüden geçirdik. Şimdi kenarda da yoğun bir kahve hazırladık. Normalde bir kupa için bir shot espresso kullanılır. Ee, bu ölçüler için de iki shot espresso kahve yeterli olacaktır. Fakat evde espresso kahveniz yoksa e, suyu az oranlı yoğun bir filtre kahve de hazırlayabilirsiniz veya hazır Nescafe'lerden de kullanabilirsiniz. Şimdi bardağımızın dibine çok fazla olmayacak şekilde kahvemizden katıyoruz. Ve üzerine de baharatlı bal kabaklı sütümüzü ilave ediyoruz. Evet, Pumpkin Spice Latte'miz hazır. İsterseniz üzerine köpük krema gezdirip e, yine Pumpkin Spice baharatından da serpebilirsiniz. Sizler için bir tadım da yapayım. Muhteşem. E, buram buram kış baharatları ve alttan da böyle bal kabağının tadı geliyor. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.